Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım Obur ailesi. Günleriniz very very nice, kilolarınız az, yemekleriniz de bol soğanlı olsun. Sesini duyuyorsunuz değil mi? Geliyor gelmekte olan. Nedir o? Ramazan. Ben de dedim ki bunların, bu çocukların şimdi çorbaya ihtiyacı var. Bir çorba tarifi daha vereyim. Ama düşündüm hangisini vereyim? Dedim şu arkamda gördüğünüz şaheserinkini vereyim. Tavuklu çorba tarifiyle karşınızdayım arkadaşlar. O zaman haydi hep birlikte videoya geçelim. Evet, bakalım malzemelerimiz neler? Evet, haşlanmış yarım tavuk göğsü, 3 tane kanat, ondan sonra 1 su bardağı kadar haşlanmış nohut, 1 çay bardağı kadar pirinç, 1 tatlı kaşığı tuz, 4 bardak kadar yoğurt, tavuk suyumuz var ayrıyetten, 1 tane yumurta, 2 diş dövülmüş sarımsak, 1,5 yemek kaşığı kadar un. Şimdi malzemelerimizi karıştıracağız. Tavuğumuzu en son koyacağız. Nohutu da yine aynı şekilde ve sarımsağı da sonradan ekleyeceğiz. Sarımsak, nohut ve tavuğu sonradan ekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önceden çırptığımız yumurtamızı yoğurdumuzun içerisine koyduk. Şimdi de hiç beklemeden unumuzu da ilave ettik ve karıştırmaya başlıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra ne yapacağız? Tenceremizi alacağız ve malzemelerimizi süzgeçten şöyle güzelce bir geçireceğiz, süzeceğiz. Süzme işlemimizi gerçekleştirdik. Şimdi de içerisine 4 bardak kadar soğuk suyumuzu ekliyoruz. Üzerine zaten tavuk suyumuzu da ekleyeceğimiz için 4 bardak kadar yeterli. Ardından pirincimizi güzelce yıkayıp içerisine ekliyoruz. Sonrasında da tenceremizi alıyoruz, ocağımıza götürüyoruz. Böyle içerisindeki malzememiz ılık hale gelince de tavuk suyumuzu hemen ilave ediyoruz içerisine.
Çorbamızı ocağımıza koyduk. Kaynayıncaya kadar karıştırıyoruz. Evet, kaynamaya başladı. Ben az önce dedim ki tavuk suyumuzu ılıyınca ekleyelim ama kaynayınca da ekleyebiliriz. Fark etmez. Yeter ki sıcak olsun. Şimdi tavuk suyumuzu ilave ettik. Yine kaynayıncaya kadar karıştırıyoruz. Baktınız ki çok koyu oldu. İçerisine bir bardak veya iki bardak ılık su ekleyebilirsiniz. İlave edebilirsiniz arkadaşlar. Burada da kızımız söylediğim şeyi yapıyor. Bir bardak, iki bardak kadar herhalde ılık su ekliyor. Ekledin, ne yapacaksın? Tekrar kaynamasını bekleyeceksin. Kaynayınca da diğer malzemeleri ekliyorsun arkadaşım. Evet, kaynamaya başladı. Hemen iki diş sarımsağımızı ekledik. Şimdi de tuzumuzu atabiliriz. Tuzumuzu sonradan eklememizin sebebi yoğurdumuzun kesilmesini önlemekti. Evet, herkes söylemez bunu evlat. Obur emminin değerini bil. Önceden haşlamış olduğumuz nohutumuz vardı. Malzemelerin içerisinde söylemiştim hatırlarsanız. Onu da ekliyoruz. Tavuğumuzun etini de ekliyoruz. Ondan sonra bunlar tabii içerisine girince bir soğukluk oluyor. Kaynamaya başlamasını tekrar bekliyoruz. Kaynadıktan sonra da kapağını kapatıyoruz ve 15-20 dakika kadar pişiriyoruz. Yavaş yavaş fokurdamaya başladı. Ha kaynadı ha kaynayacak. Hemen kaynayınca tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve altını da kısıyoruz. Şimdi sıra geldi çorbamızın yağını yakmaya. Bunun için 2 yemek kaşığı tereyağımız var. Onu tavamıza öncelikle koyuyoruz. Ocağımızın altını açıyoruz. Tereyağı eridikten sonra da içine 1,5 tatlı kaşığı kadar da nanemizi ekleyeceğiz. Vallahi yağ orada eriyor. Benim de böyle içim eriyor ya. Şu görüntüler beni gerçekten çok rahatlatıyor. Sizlere de öyle mi arkadaşlar? Yoksa yalnızca ben mi böyleyim? Hani böyle bir şeyler kesiyorlar, bir şeyler kırpıyorlar. Mesela hızlı kesilen salatada da öyle. Böyle içim bir hoş oluyor, bir garip oluyorum yani. Her neyse, siz bana bakmayın, öyle konuşuyorum işte ya. Olaya dönecek olursak nanemizi de şimdi ekliyoruz. Ondan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Niye? Nanemiz zaten tereyağının o sıcağıyla pişer. Şimdi çorbamız kaynıyor. Yağ işini de hallettik birlikte. Hemen o zaman yağımızı çorbamızın üzerine dökelim.
Evet, tavuklu çorbamızın tarifi bu kadardı. Güzel bir tavuklu çorba yaptım bugün sizlere. E o zaman ne diyoruz? Yumulun gençler, afiyet olsun.